Gündoğdu Meydanı bizi bugün yine yanıltmadı. Alana girerken emniyetten katılımı istedim. Ne kadar? Evet. 100 bin. 100 bin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı İzmir mitingi için rakam açıklandı. Katılım tartışma yarattı.
Belki başarabiliriz diye çıktıkları yolda başaramayacaklarını bir kez daha gördükleri bir miting yaptılar.
CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu konuştu. Erdoğan konuşurken alanın boşaldığını söyledi.
Sanıyorum son yılların en az katılımlı mitingi oldu.
Aslanoğlu başarısızlık vurgusu yaptı.
Koskoca Cumhurbaşkanı konuşurken alandan oluk oluk insan da ayrılıyor. Yani 50 bin kişinin bile olmadığı bir büyük miting yapmaya çalıştılar.
Peki CHP Gündoğdu Meydanı'nda miting yapacak mı?
Şu an seçim süreci içerisinde gördüğünüz gibi birçok noktaya ulaşmak, yerine gitmek istiyoruz. Ödemiş'te olmak istiyoruz, Tire'de olmak istiyoruz. Bunun dışında bir gün daha Genel Başkanımız burada olacak. O günde yine daha Menemen ve Aliağa hattında olacağız.
CHP'nin İzmir adayı Cemil Tugay da mitinge gönderme yaptı.
Bugün AKP'nin genel başkanı İzmir'de miting yapmış. Ben görüntülerini gördüm. Siz de belki görmüşsünüzdür. Pek az rağbet olmuş duyduğuma göre. 12.30'daydı konuşması, 12.30'da meydan bomboşmuş. O yüzden ikiye almışlar. Bu arada Aydın'dan, Manisa'dan, oradan buradan adam toplamaya çalışmışlar. Yalanınız, dolanınız, bütün o zenginliğiniz, şatafatınız, saraylarınız hepsi sizinle birlikte sandığa gömülecek, sandığa.